Antidekübitus havalı yataklar, günde 10 saatten fazla yatış pozisyonu olan hastaların vücudunda oluşabilecek yaraları önlemek amacıyla üretilen medikal yataklardır. Antidekübitus yatakların A artı B, A artı B artı C ve pozisyon veren olmak üzere 3 tipi vardır. Pozisyon veren havalı yatakların çalışma prensibi şu şekildedir. Havalı yatağın motoru üzerinde bulunan kontrol panelinden motorun statik konumda çalışması sağlanır. Yatak 30 dakika içerisinde tamamen şişer. Yatak %100 şişkinliğe ulaştıktan sonra yine kontrol panelinden alternatif konuma getirilerek yatağın hareketinin başlaması sağlanır. Pozisyon veren yatak hastayı 5 dakika boyunca 30 derecelik açıyla sağ tarafına yatırır. Daha sonra düz konuma gelerek 1 dakika bu konumda tutar ve daha sonra 5 dakika boyunca 30 derecelik açıyla sol tarafına yatırır. Bu sirkülasyon 5 dakika arayla gecikmesiz olarak devam eder. Böylelikle hastanın yatağa temas eden basınç noktaları değişmektedir. Hastanın basınç merkezlerinin sürekli değişmesiyle kan dolaşımı artmaktadır. Kan dolaşımının artması, hastanın dıştan ve içten oluşabilecek yaralarını engellemektedir. Hastanın bakımının yapılacağı zaman veya hastanın pozisyon verme işleminin sonlandırılması istendiği zaman, yatağın tamamen şişik kalması için havalı yatağın motoru üzerinde bulunan kontrol panelinden motorun alternatif konumdan statik konuma getirilmesi gerekmektedir. Pozisyon veren yatağın en dikkat çeken özelliği kesinlikle otomatik pozisyon vermesidir. Pozisyon verme işlemi körükle değil havayla gerçekleşir. Böylelikle hastanın vücudunun tam anlamıyla 30 derecelik açıyla dönmesi sağlanır. Pozisyon verme özelliği hastanelerde hemşire veya hasta bakıcı, evlerde ise bakıcıyla gerçekleştirilirken antidekübitus pozisyon veren yatak sayesinde bu işlem ortadan kalkmaktadır. Hastanın başında hemşire veya hasta bakıcı olmadan 24 saat boyunca hastanın tedavisi geciktirilmeden, aksatılmadan ve doğru bir biçimde otomatik olarak gerçekleşmektedir. Antidekübitus pozisyon veren yatak 13 adet hava hücresine sahiptir. Antidekübitus pozisyon veren yatağın 2 adet motoru ve 4 adet hava girişi bulunmaktadır. Bu girişlerden ikisi yatağın şişmesini sağlar. Diğer ikisi ise ventilasyon sistemine aittir. Bu sistemden kesintisiz olarak hava ve oksijen üfleme işlemi uygulanmaktadır.
Havalı yatakların hücrelerinin yükseklikleri ne kadar fazla olursa, hava sirkülasyonu ve ağırlık merkezinin değişimi de o kadar sağlıklı olur. Antidekübitus havalı yataklar 14 santim yükseklikte olup 35 kilogramdan 220 kilograma kadar olan hastalarda rahatlıkla kullanılabilmektedir. Hastanın kilosuna göre kontrol panelinin üzerinde bulunan kumanda butonundan basınç ayarı yapılabilmektedir. Antidekübitus havalı yatakların özel olarak üretilen bakteriyostatik ve fungostatik özelliklere sahip, havayı geçirebilen %100 poliüretan malzemeden üretilmiş özel bir kılıfı vardır. Bu kılıf, dört yöne gerilebilen esneklikte olup sıvıları geçirmeyen bir yapıya sahiptir. Böylelikle sıvı dökülmelerinde yatağın zarar görmesini engellemektedir. Kılıf, çamaşır makinesinde 67 derece sıcaklığa kadar yıkanabilme özelliğine sahiptir. Yatak tam şişik konuma geldiğinde 90 santim genişliğe, 200 santim uzunluğa ve 14 santim yüksekliğe sahip olur. Antidekübitus havalı yataklar, Decub tarafından yerli olarak üretilmekte olup 2 yıl garantilidir. Havalı sistem yataklarımıza www.decub.com.tr internet adresinden ulaşabilirsiniz.